Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size Ibiza Cupra'nın yakıt tüketimi ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Göztepe'den yola çıktım. 1 saat 16 dakika olmuş. Ortalama hızım 110 ila 120 km arasındaydı. Yaklaşık 80 kilometredir de 120 km hızla gidiyorum. Anlık yakıt tüketimim şu an 5.1, tabi biraz düşüyor. Eğim var yolda. Ama ortalama yakıt tüketimim 6.6 litre olarak gözüküyor. 103 kilometre gitmişim. Şöyle ortalama hızımda 119 kilometre. Yani bu araba bildiğiniz gibi 1.4. Bu motordan çok yüksek beygir gücü elde eden bir motor. O yüzden sıkıştırdığınız zaman hakikaten, özellikle fazla sıkıştırırsanız 15 litrenin üzerine çıkabiliyorsunuz. Ama benim gibi arabasını orta şeker kullanan bir sürücüyseniz performanslı kullanımlarınızda bile 13 litrenin üzerini çok fazla göremiyorsunuz. Ekonomi yapmak istediğinizde de 120 km sabit hızla, bu arada klima da kapalıydı, 100 kilometrede 6,5 litre gibi bir değer elde edebiliyorsunuz. Yani çok mu iyi? Çok mükemmel değil ama bu kadar performanslı bir araç için bence makul bir değer. Yani 6,5 litre kabul edilebilir bir değer.